Sayın takipçilerimiz bir daha merhaba. Yine otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınladığı rehberden sizi bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz şirket hesapları. Türkiye'de kurulan şirketler veya yurt dışında kurulmuş ama Türkiye'de hesabı olan şirketlerin bu şirket hesapları, kurum hesapları diyoruz. Bunlar paylaşıma giriyor mu, girmiyor mu? Yine rehberde verilen örneklere göre size bunu izah etmeye çalışacağım bu videomuzda. Yurt dışında ikamet eden çok sayıda vatandaşımız hem Türkiye'de şirket kurabiliyor veya yurt dışında şirket kurup Türkiye'de bir finansal hesabı olabiliyor. İlle bir banka hesabı değil, başka finans kuruluşları saymıştık, dört tane finans kurumunu. Bu kurumlarda da hesapları olabiliyor. İşte bunların hesapları otomatik bilgi paylaşımına girecek mi, girmeyecek mi buna bakacağız bugünkü videomuzda. Burada rehberde buna iki şekilde cevap vermek mümkün oluyor anlaşıldığı kadar orada verilen örneklere göre. Birincisi, şirketin Türkiye'de kurulup kurulmadığına göre veya yurt dışında kurulmuşsa yurt dışında kurulup, yani şirketin ikamet yeri dediğimiz nedir? Şirketlerde ikamet yeri, şirketin idare merkezi kurulduğu yer. İdare merkezi neresi? Orası o şirketin mukim olduğu yerdir. Örnek vereyim, ben Malatya'da bir şirket kurdum, limited şirketi kurdum ve burada ben kayısı ticareti yapıyorum. Kayısı alıp kayısı satıyorum veya kayısı alıyorum, onu işliyorum, kurutuyorum. Yani bir üretim yapıyorum ve onu pazarlıyorum, ihraç ediyorum. Şimdi ben yurt dışında Almanya'da ikamet ederken Şerif Yılmaz Limited şirketi diyelim. Bunun da bankada bir hesabı var. Şerif Yılmaz Limited şirketi hesabı var. Şirket olarak hesabı var. Bu hesap paylaşıma girecek mi? Rehbere göre burada üretim veya ticaretten dolayı bir gelir elde ediyorsa benim şirketim, pay oranım ne olursa olsun, şirketteki hissem ne olursa olsun, ister yüzde beş, isterse yüzde seksen olsun, ben Almanya'da ikamet etmeme rağmen bu hesabın paylaşıma girmiyor. Çünkü şirketim Türkiye'de, Malatya'da kurulmuş ve ben, biz orada ticaret yapıyoruz. Vergilendirme de orada oluyor kurum hesabı olarak. Fakat benim kurduğum şirket üretim veya ticaretten bir gelir değil de efendim gayrimenkul almıştır, kiraya vermiştir. Efendime söyleyeyim, bazı yatırım araçlarına sermayesini yatırmıştır ve Buradan faiz geliri elde ediyordur. İşte bu durumda ayrım yapıyoruz. Bu şirketin hesabı paylaşıma girecek mi, girmeyecek mi? Rehbere göre burada şu ayrımı yapmak gerekiyor. Birincisi, benim şirketteki hissemin yüzde yirmi beşten fazla olması gerekiyor. Yurt dışında ikamet ediyorum, Almanya'da ikamet ediyorum ben. Ama şirketteki hissem yüzde beş değil yüzde otuz ise bu girebiliyor. Fakat bir şart daha var burada. Diyor ki bir yedi iki bin on yediden önce açılmış bir hesapsa ve otuz Haziran iki bin on yedide de bu şirketin bu hesabı faiz gelirinden de elde etse, kira gelirinden de elde etse kazancını, bu şirketin hesap bakiyesi otuz Haziran iki bin on yedi itibariyle iki yüz elli bin Amerikan dolarını geçmiyorsa değer olarak, o zaman bu paylaşıma girmeyebilir. Tabii ki finansal kuruluşun, örneğin bankanın da tercihiyle birlikte bu paylaşıma girmez. Ancak bu miktarı geçiyorsa veya bu tarihten sonra açılmışsa bu hesaplar benim yurt dışında ikamet ettiğimden dolayı yüzde yirmi beşi de geçtiği için şirketteki payım paylaşıma girer. Çünkü ben bir şirketim kira ve faizden gelir elde ediyor. İki, hesap bir yedi iki bin on yediden sonra açılmıştır. Önce açılmışsa dediğim gibi bu değeri iki yüz elli bin Amerikan dolarından fazlaysa yine paylaşıma girecek. Üç, benim hissem yüzde yirmi beşten fazla o şirkette. İşte buradan anladığımız bu şirketlerin hesapları bu şekilde paylaşıma girecek veya girmeyecek bu şartlarla. Burada diğer bir konu ise yurt dışında kurulmuş şirketlerin, yani Türk vatandaşlarının ve yurt dışında kurduğu şirketlerin vatandaşlık durumu önemli değil demiştik. Benim Almanya'da Şerif Yılmaz G M B H adı altında bir şirketim var ama Türkiye'de bir finansal hesabım var. Yani bir banka hesabım olabilir veya şi-, borsaya ben şirketim adına girmiş olabilirim. Orada da bir finansal hesap vardır. Bunun gibi hesap var ise bu kesin ve kesin ne limit vardır bunda, alt limit, üst limit, ne şirketteki pay oranı. Çünkü yabancı bir şirketim ben. Almanya hukukuna göre kurulmuş yabancı bir şirketim. Benim Türkiye'de bir finansal hesabım varsa bunun paylaşımı söz konusudur. Bu paylaşılacaktır. Burada tabii ki gerçek kişilerdeki gibi adres bilgilerini güncelleme diye bir şey olamaz şirketlerde. Şirketlerin yerleşim yeri, kuruldukları ülke hukuku bellidir. O ülkelere göre bu paylaşıma girer veya girmez. Yerleşik yeri yurt dışı veya yurt içidir. Bunu böyle bilelim bu konuda. Ben bu vesileyle bir iki açıklama daha yapacağım. Yine medyada bizim bütün Türk hükümetinin açıklamalarına rağmen yine de işte Almanya'nın iki bin yirmide iki bin on dokuz bilgilerini paylaşacaklarını söylüyorlarmış. Bununla ilgili bize devamlı yazıyorlar veya yorum yapıyorsunuz. Bu konuda biz sözümüzü söyledik. Türk hükümetinin resmi açıklamalarına itibar ediyoruz. Bunun dışında kim ne söylüyor, kim ne yazıyor fazla ilgilenmiyoruz. Sizin de ilgilenmemenizi tavsiye ederim. Bu bir. İkincisi de daha önceki videolarımızda otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili olarak biz Merkez Bankası'nı örnek göstermiştik. Merkez Bankası'nın paylaşıma girmeyeceğini, çünkü kamu kurum ve kuruluşlarının, uluslararası kuruluşların otomatik bilgi paylaşımı kapsamında olmadığını söylemiştik. Örnek olarak da Merkez Bankası'nı vermiştik. Çünkü zaten Merkez Bankası'nda daha önceki yıllarda özel düzenlemeler oldu, açıldı ama şu an Merkez Bankası'nda özel hesap, bireysel hesap açamazsınız. Onun için de böyle bir şey mümkün değil. Ancak buradan da şu yorumu çıkartmışlar. Merkez Bankası girmiyorsa işte efendim kamu bankaları, Türkiye'deki kamu bankalarındaki hesaplar da girmez diye bir yorum yapıyorlar. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Evet, kamuya aittir o bankalar. İsimlerini vermeyelim ama bu bankalarda bulunan hesaplar bir Merkez Bankası gibi değildir. Merkez Bankası bir resmi dairedir. Ülkenin içerisinde kanunla kurulmuş, bağımsız, özerk, kendine has bir resmi kurumdur. Ama bankalar öyle değildir. Bankalar kamu iktisadi teşebbüsleridir. Ve özel hukuka tabidirler bunlar. Kamu hukukuna tabi değillerdir. O nedenle bu bankalarda açılan hesaplarda paylaşıma girer. Şahsi, bireysel hesaplar veya demin bu videomuzun konusu olduğu gibi kurum, şirket hesapları da bu kapsamdadır. Bu konuya bir açıklık getirelim. Devamlı burada bir yanlış anlaşılma oluyor. Genel bir bilgilendirme daha yaptık. Rehbere göre konuştuk. Yine yorum yapmadık. Bu tip videolarımıza devam edeceğiz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi takip ederseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Peki, başka bir videoda, başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.
Dövizli askerlik yönüne bakarsak bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Yani bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı. Gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı Doğu